Büyük fon yöneticileri daha önceden mesela sadece Amerikan piyasası ve tahvilde pozisyon bulundururken şu an altın, petrol, Amerikan piyasası, tahvil, bazıları mesela Avrupa, Japonya, Amerika piyasası, yani herkes sepetin popüler olduğu bir <laughs> dönemden geçiyoruz.
Merhaba, haftanın gündemine hoş geldiniz. Genel Müdür Yardımcımız Figen Özavcı Gümülcineli ile beraberiz. Merhaba Figen Hanım.
Merhaba.
Yurt dışıyla başlayalım. Biliyorsunuz Moody's ABD'nin kredi notunu düşürdü. Bu arada yine ABD'nin Avrupa Birliği'ne uygulamasını planlanan %50'lik tarifenin de ertelendi ve bu sırada da ABD'de tüketici güven endeksinde de bir artış görünüyor. Bunların hepsi ABD borsalarında olumlu bir hava yarattı. Ayrıca ABD Uluslararası Ticaret Mahkemesi Trump dönemine ait bazı gümrük vergilerini de durdurdu. Tüm bu gelişmeler birlikte değerlendirildiğinde küresel piyasalarda dalga boyunun artması ya da bir türbülans riski görüyor musunuz?
Aslında şöyle, tabii ilk etapta borsalar tarifelerin mahkeme kararıyla durmasını fiyatlamak istedi. Ama senin toplam sorundaki aslında başlıklara tek tek bakarsak şu mesaj çıkıyor. Amerika şu an ekonomik olarak bütçe tarafında çok zorlandığı bir dönem atlatıyor ve bunu tarifelerle aslında gidermeye çalışıyor. Fakat bu tarifeleri yaparken kendi içerisindeki ikame sistemi, üretim sistemi bunu atlatabilmesi için çok da müsait değil. Bu noktada da tabii ki bu zaman alacak bir süreç. Bir de şimdi şöyle bir şeyi takip etmeye başladık biz. Bir, Amerika'nın bu bütçe konusunda yaşadığı darboğazdan nasıl çıkacağını, ikincisi mahkeme kararını. Yani birken belirsizliğimiz aslında iki tane olmuş oldu. Şimdi temyize gidecek büyük bir ihtimalle Trump. O temyiz sürecinde tarifeler uygulanmaya devam edecek bu arada. Orada bir değişiklik yok. Ama piyasa tabii ki önce bu tarifelerin tamamen ortadan kalktı gibi bir fiyatlama içerisine girdi. Tabii bunda Nvidia'nın bilançosu da geldi önceki gün, oldukça pozitifti. Bunun da yani bilançoların da bir iki haberin daha hani bu yükselişte katkısı var. Ya önümüzdeki dönemde şöyle bir tablo görünüyor açıkçası Ali Aydar. Bu hafta FED tutanakları vardı. Mesela orada da Fed'in hem işsizlik hem enflasyon konusunda ciddi endişeleri olduğu görünüyor. Yani aslında stagflasyon anlamına geliyor. Yani enflasyon içerisinde bir durgunluk olma olasılığından bahsediyoruz. Ya önümüzdeki dönemde piyasalar bunu nasıl fiyatlar? Bir kere şunu söyleyeyim. Hisse senedi taşıma süresi oldukça düştü. Yani normalde Amerikan piyasalarında hisse senedi taşıyan yatırımcı bunu çok orta ve uzun vade taşırdı. Şu an böyle değil. Şu an çok <laughs> aynı Borsa İstanbul vari çok kısa süreli hisse taşıma isteği görüyoruz. Bir de çeşitlendirme var. Yani büyük fon yöneticileri daha önceden mesela sadece Amerikan piyasası ve tahvilde pozisyon bulundururken şu an altın, petrol, Amerikan piyasası, tahvil, bazıları mesela Avrupa, Japonya, Amerika piyasası, yani herkes sepetin popüler olduğu bir <laughs> dönemden geçiyoruz. Çünkü oynaklık çok fazla. Amerikan piyasaları için şunu söylemem lazım. Piyasalar gelen her habere pozitif yönde tepki veriyor. Özellikle bu tarife konusunda. Ama bir noktada şüpheye düşüp Hani bir geri çekilelim diyebilir. Çünkü bu teknoloji şirketlerinin yukarı yönlü upside'ları %10 ile 20 arası kaldı. Yani yıl 12 ay boyuncaki biraz böyle sınırlı yükseliş potansiyeli. Sınırlı demeyeyim ama hani bu risk alınır mı alınmaz mı diye düşünebilirler. Bir geri çekilme bekleyebilirler. Biraz Amerikan piyasalarında oynaklığın çok yüksek olduğunu düşünüp kararları orada da <laughs> yani Borsa İstanbul'a verdiğim tavsiye, kararları birazcık daha kısa tutulacak bir dönem ve tabii ki orada bu tarife ile ilgili sürecin nasıl işleyeceği çok önemli olacak.
Peki Figen Hanım, biliyorsunuz piyasaların oldukça dalgalı seyrettiği bu dönemde yapay zeka ve algoritmik emirlerin kullanımı hızla yaygınlaşıyor. Bu gelişmeler karşısında bireysel yatırımcılar nasıl bir strateji izlemeli? Bu teknolojik üstünlükle nasıl başa çıkabilirler?
Yapay zeka aslında bütün sektörleri zorladığı gibi, yani teknoloji sektörünü mesela işsizlik anlamında zorluyor. Bizim tarafı da emir hızı, işte algoritmik emirler kısmında işte zorladığı bir dönemden geçiyoruz. Bizim Meksa International 100'den fazla piyasada işlem yaptırıyor biliyorsunuz. Son birkaç aydır üzerinde çalıştıkları, özellikle bizim algoritmik işlem departmanımızla birlikte çalıştıkları bir proje var. Mexi International, yani Mexi AI. Bu da şu işe yarıyor. Biz biraz işte bu yatırımcının yaşadığı aslında zorluğu atlatmak için böyle bir proje üzerinde çalıştılar. Ben de sadece destekçisi ve <laughs> takipçisi oldum. Orada şöyle, ya yatırımcı için bir kere yatırımcı kendisi için uygun bir yatırım enstrümanı seçerken bir kere burada yardımcı oluyor. Daha sonrasında eğer yatırımcı bu seçtiği enstrümanda bir algoritmik sistem çalıştırmak istiyorsa, kendi sistemi varsa veya bu işe ilgi duyuyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsa gibi aslında böyle hem bilenlerin hem merak edenlerin çok işine yarayacağını düşündüğümüz yapay zeka destekli bir sistem. Bu sistemin bence en önemli özelliği sınırsız üründe otomatik iletmek istediğiniz emri iletiyor. Yani yatırımcılara yardımcı olacağını düşünüyorum. Zaten önümüzdeki dönemde tahmin ediyorum bilgilendirici ve eğitim içerikli videoları paylaşacaklardır. Bu arada bu konuya ilgisi olanlar Meksa YouTube kanalından takip edebilirler. Umuyorum ki hani işlerine yarar. Benim çok ilgimi çekti. Umuyorum herkesin ilgisini çeker.
Peki Avrupa'ya dönelim birazcık da. Rusya-Ukrayna ateşkes görüşmelerinde Putin, NATO'nun genişlemeyeceğine dair garanti talep ediyor. Öte yandan Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, Euro'nun gelecekte Amerikan dolarının alternatif küresel rezerv para birimi olabileceğinden bahsetti. Bu gelişmeler ışığında Avrupa'nın önümüzdeki dönemde küresel güç dengesinde daha etkili bir konuma gelmesi mümkün mü? Bu durum finansal piyasalara nasıl yansıyabilir?
Şöyle söyleyeyim aslında Ali Aydar, Euro dolar üzerinden yorumlayayım bunu. Euro dolar bir süredir 1.10, 1.14 bandında. Burada görüntü olarak şimdi Avrupa daha güçlü olmasa da daha stabil bir görüntü veriyor. Yani bir fon yöneticisiysen hani Avrupa'nın yaşadığı oynakla Amerika'da bu oynaklığı mı almak, Avrupa Avrupa'daki bu daha oynaklığı mı almak, Avrupa'yı tercih edebilirsin. Bu anlamda birazcık daha öngörülebilir. Rusya-Ukrayna savaşı barış görüşmeleri daha doğrusu İstanbul'da yapılması planlanıyor tekrar. Tekrar böyle bir olasılık ortaya çıktı. Ya orada Rusya-Ukrayna arasında bir ateşkes söz konusu olursa burada Avrupa tarafında biz ciddi bir rahatlama görebiliriz. Hatta Türkiye'ye de bunun yansımasını olduğunu görebiliriz. Euro dolar paritesinde de mesela şöyle gelişmeleri fiyat, yani benim gözlemlediğim Euro dolar trade edenler için Amerika tarafında Çin'le yapılan görüşmelerde pozitif mesajda genelde Euro doları daha aşağıya baskılandığını biz takip ediyoruz. Ama Avrupa tarafında Rusya-Ukrayna ateşkes anlaşması gibi farklı başlıklar geldiğinde daha çok Euro doların yukarı yönde tepki vermeye istekli olduğunu görüyoruz. Tabii dünyada şu an doların zayıfladığı bir dönemden geçiyoruz. Bunu da unutmamak lazım. Sadece bu Euro doları hani 1.14'ü ne yukarı kırdırır? Orada Amerikan ekonomisini zayıflatan bir takım gelişmeler olmalı. Örneğin bu belirsizlik daha da sürecek gibi. Avrupa tarafında faiz indirimleri bitmiş olmalı ki beklenti genelde bir faiz indirimi daha olabilir. Sonrasında yaz sezonunda büyük bir ihtimalle artık Avrupa Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi görmeyeceğiz. Avrupa Merkez Bankası'nın da bu noktada söylediği rezerv para birimi daha fazla talep edilebilir gibi görüntü olarak olabilir. Çünkü artık merkez bankaları altın da talep ediyor. Dolayısıyla Euro'da böyle bir görüntü var. Almanya endeksi içinde sadece şunu söyleyeyim. Zaten aslında biraz bu son dönemdeki oranın daha stabil oluşu borsalarına da yansıdı. Yani daha iyi primler bu yıl özellikle daha pozitif bir yerdeler. Sadece orada yatırımcıya söyleyeceğim, primsiz kalan hisseler var Avrupa tarafında fakat buradan artık biraz realizasyon gelme olasılığı var ya da primi daha yukarı gitme yeri daha az kaldı. Bunu da söyleyeyim.
Merkez Bankası'nın son enflasyon raporu açıklandı. Bu raporu öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz? Piyasa bu toplantıdan olası bir faiz indirimi sinyali aldı mı? Sizce artık enflasyonda kalıcı bir düşüş süreci başlayabilir mi?
Şöyle, enflasyon raporunda Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi değişmedi. Daha doğrusu gelen ya da tüm sorulara, yani işte işsizlik tarafında geri kalan aslında piyasayı zorlayan, yani piyasa derken işte üreticileri zorlayan bütün sorular soruldu. Merkez Bankası tabii ki sıkı para politikasında dururken bunların olabileceğini, bunları beklediğini ifade etti. Şimdi önümüzdeki dönem için orada oluşan sinyaller şöyle. Eğer bu Mayıs ve Haziran'da bir düşüş öngörüyoruz. Ama bu düşüş cesaret verici olursa evet, Merkez Bankası faiz indirimini Temmuz ayında düşünebilir. Ama daha böyle beklemesini gerektirecek olan verilerde zannediyorum bu işte makro ihtiyati tedbirleri gevşetmek ve faiz indirimi arasında kalmışlar. Cesaret veren bir veri gelirse o zaman faiz indirimi görme olasılığımız daha yüksek. Ama hani sürpriz bir veriyle karşılaşırsak tabii o zaman Merkez Bankası duruşunu koruyacağı sinyalini veriyor.
Birazcık da petrolden bahsedelim. OPEC 31 Mayıs tarihindeki toplantısını video konferans yoluyla yapacak. Bu toplantıya yönelik piyasalarda bir beklenti var mı öncelikle? Yani daha önceki toplantıda olduğu gibi 411 bin Varillik bir arz artışı vardı hatırlarsanız. Bu petrol fiyatlarını nasıl etkiler?
Petrol fiyatlarına baktığımızda orada 58 ile 69 bandında sıkışan bir petrol takip ediyoruz. OPEC'in kararları büyük bir ihtimalle bu gönüllü kesintiler vardı. İşte 2 milyon 200 bin varil. Bunları bitirene kadar devam edecek. Öyle bir izlenim alıyoruz. Yani piyasaya bu petrolü verecekler ay be ay. Bu ayda büyük bir ihtimalle de 411 binlik bir artış olabilir. Sadece arada ekstra bir gelişme olup petrol fiyatları belki çok sert aşağı gelirse bir ayı pas geçebilir ama genel strateji şey, yani bu gönüllü kesintileri artık bitirmek istiyorlar. Piyasanın gücüne baktığımızda aslında biraz bunu stoklardan takip ediyoruz biliyorsun Ali Haydar. Orada bu hafta stoklar güçlü geldi. Yani 411 bin salınıma rağmen hani güçlü bir veriyle karşılaştık. Dolayısıyla dünya büyümesini endişelendirecek bir durum ortaya çıkmazsa eğer petrolün halihazırda yani bu 58-69 bandında dalgalanmaya devam edeceğini düşünebiliriz. Bu haftaki oluşan gelişmelerde de tabii pozitif yönde olanlara sert reaksiyon veriyor. Petrolde aynen diğer enstrümanlar gibi. Orada da daha 69'lara gitmeye çalıştığını ama orayı da hani çok kırdıracak bir gelişme de şu an için yok. Daha çok yani bu bantta seyredecek gibi duruyor.
Peki son olarak biliyorsunuz JP Morgan MSCI Türkiye için tavsiyesini ağırlığını arttırdan nötre çekti. Goldman Sachs analistleri ise 12 ay sonrası için dolar TL beklentilerini 42'den 45'e yükseltti. Bu gelişmeler yabancı yatırımcıların Türk varlıklarına bakışında bir değişimi mi işaret ediyor? Yatırımcılar bu dönemde nasıl pozisyon almalı?
Aslında şöyle, revizyonlara baktığımızda biraz işte JP Morgan'ın revizyonu daha çok enflasyonun yukarı gitmesiyle faiz indirim beklentisinin ötelenmesi, yani bir bekleme süreci olduğu için ve daha makroekonomik gerekçeleri de var. Diğer Goldman Sachs'ın dolar TL ile ilgili yaptığı revizyon, o birazcık daha Merkez Bankası'nın rezerv kaybından sonra, yani Merkez Bankası gerektiği kadar orada baskı kuramayabilir gibi bir öngörüyle aslında yukarı bir revizyon yapmış. Borsa İstanbul tarafı için önümüzdeki hafta 3 Mayıs'ta açıklanacak olan enflasyon verisi oldukça kritik. Aylık %2'lik bir artış bekleniyor. Artık biz enflasyon verisinde bu ay, bundan sonraki Haziran ve Temmuz aylarında bir miktar aşağı doğru dönüş bekliyoruz. Bu çerçevede de Merkez Bankası'ndan indirim beklentileri Temmuz ayına yoğunlaşıyor. Eğer böyle bir veriyle karşılaşırsak önümüzdeki hafta, o zaman Borsa İstanbul tarafında başta bankacılık olmak üzere daha sonra iç talebi, yani büyüme odaklı şirketler ve pazarı daha iç talep olan şirketlerin birazcık daha pozitif yönde tepki vermeye çalıştığını görebiliriz. Orada bizim model portföyümüzde işte Ereğli, Türk Telekom, aklıma gelenler, Oyak Çimento, Vakıfbank bizde böyle bir model portföyümüz var. Burada perakende, işte demir çelik, bankacılık sektörü. Ya sanayi şirketlerinin biraz zorlandığı bir dönemden geçiyoruz ama burada biraz otomobil, beyaz eşya ve demir çelik sektörü birazcık daha ayrışabilir gibi düşündüğümüz için aslında biraz Ereğli'yi bu model portföye dahil ettik. Sanayicilerin biraz zor bir döneminden geçiyoruz. Onun haricinde hala stratejimiz geçerli. Yani %50-50. Yani %50 hisse senedi, %50 Türk varlığındaysanız mevduat. Çünkü hala faizler yüksek. Sinyal gelene kadar da bu pozisyonumuzu açıkçası değiştirmiyoruz. Ama hisse tarafında, yani taşımak isteyenler için de böyle bir model portföy oluşturabilir. Son ek olarak bugün şeyi de gördük. Yabancı kuruluşlardan sadece şunu belirteyim, antiparantez. Yabancı tarafından para girişi devam ediyor. Yabancı kurumlar bugün bankacılık sektöründe bankaların fiyatlarını yukarı yönlü de revize ettiler. Dolayısıyla böyle evet negatif raporlar var ama pozitif raporlar da var. Biraz böyle bir dönemden geçiyoruz biz de. Dediğim gibi yani 50-50'yi şu an aşmamak lazım. İnşallah Haziran ayında daha bir iyi veri görürsek o zaman pozisyon artırabiliriz.
Çok teşekkürler Figen Hanım değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bize sormak istediğiniz sorularınızı da videomuzun yorum olarak eklerseniz bir sonraki programımızda cevaplayabiliriz. Haftaya yeniden görüşmek üzere.